Hamileliğimin yirmi dördüncü haftasında bir günüme hoş geldiniz. Bu videonun böyle biteceğini hiç tahmin etmiyordum ve güne gerçekten çok güzel, enerjik bir şekilde başlıyorum. Çatlak kremim, nemlendiricim, C vitamini pedlerim ve deodorantımı gösteriyorum burada size. Saçlarım biraz kabarmıştı. Burada biraz yağ sürüp saçlarımı tarıyorum. Sonrasında böyle bir ürün aldım. Bunu deniyorum ama çok zormuş kullanması. İlk etapta biraz daha öğrenmem lazım. Etrafı da batırdım gerçekten <laughs> yaparken ama çok komikti. C vitamini pedimi sürdükten sonra da yatağımı topluyorum. Hava tabii biraz soğuk burada yine. O yüzden sabahlığımı giyiyorum. Evimi biraz gösteriyorum size burada. Sonra bugün dışarı çıkacağım. O yüzden de kombin yapıyorum. Hava biraz güzel olduğu için şort giymeyi de düşünüyorum ama bakacağız bakalım. Su içtikten sonra kahvaltımı yapıyorum. Aslında bugün kahvaltıya gideceğim zaten ama yine de önden bir şey atıştırmak istedim. Çünkü biraz geç çıkacağım. Dersim vardı burada. Dersime girdikten sonra hazırlanma videosu çekiyorum sizler için. O da yarın gelir büyük ihtimalle ve evden çıkıyorum. Madison diye bir yere geldik. Arkadaşım Yaren'le buluştum burada. Güzelce kahvaltımızı yaptık ve bol bol sohbet ettik. Bayağı güzel bir gündü. Kahvaltıdan sonra da tatlı bir şeyler yemeye geçtik. Burada ben kafeinsiz latte içiyorum. Bunu belirtmek istiyorum özellikle. Sonra Sephora'ya geldik. Biraz ürün karıştırıyorum burada. Yeni gelen ürünleri denedim. Ee, burada size böyle kapatıcıları gösteriyorum. Görseli çok tatlıydı. Sonra Chanel'in bu yüz spreyini denedim. Güzel bir şeye benziyordu ama biraz araştıracağım. Plan birdeki bu kapları çok beğendim. Telefonum olsaydı kesin alırdım. Ama olmadı maalesef. Sonra direkt eve geçip uyumuşum. Arkadaşlar o kadar yorgun hissettim ki kendimi eve geldiğimde. Normalde ben bunun üç katı dört katı falan gezerdim. Ama bu sefer bilmiyorum, çok aşırı yorgundum. Ee, o sebeple de yemeği sağ olsun kocam yaptı. Ben de bugün gelen birkaç tane ürün vardı. Duşta onları denedim. Size de ürünleri gösteriyorum burada. Biraz da enerjimi <laughs> toplamaya çalışıyorum. Sonra bebeğe bir, birkaç tane ürün gelmişti. Onları gösterdim size. Bunu bayağı heyecanla bekliyorduk. Çok da güzel çıktı gerçekten. Sonra Gökhan'ın yaptığı mantarlı makarna yedik. Gerçekten çok güzel olmuştu. MasterChef izledik ve ben çok erken bir saatte uyudum. İzlediğiniz için teşekkürler.